Lev Tolstoy, insan ruhunun derinliklerini en ince detayına kadar inceleyen bir yazardı. Sadece büyük romanlarıyla değil, insan ilişkilerine dair gözlemleriyle de çağlar ötesi mesajlar verir. Onun eserlerinde özellikle Anna Karenina ve Diriliş'te evlilik ve aşk kavramları sıkça sorgulanır. Peki Tolstoy, günümüzün modern evliliklerini görseydi ne düşünürdü? Tolstoy'a göre evlilik bir zorunluluk veya toplumsal bir yük değildir. O, evliliği ruhani bir bağ, bir tür ahlaki ve duygusal sorumluluk olarak görürdü. Evlilik, iki insanın birbirini tamamlaması, birbirinin ruhuna dokunması, birlikte olgunlaşması ve birbirine derin bir saygı duyması için bir yoldur. Ne yazık ki, günümüz evliliklerinde bu derinlik çoğu zaman kaybolmuş gibi görünüyor. Modern çiftler bazen sadece geçici mutluluk, bazen sosyal baskılar, bazen de maddi ve yüzeysel kriterler yüzünden bir araya geliyor. Tolstoy, aşkı sadece romantik bir heyecan veya duygusal bir çekim olarak görmezdi. Ona göre aşk, sorumluluk, fedakarlık ve sabır gerektiren bir süreçtir. Bugünün ilişkilerinde ise bireysel özgürlük, anlık mutluluk ve kişisel tatmin çoğu zaman ön plana çıkıyor. Tolstoy, modern insanın ben odaklı sevgisinden rahatsız olabilirdi. Ona göre gerçek aşk ve evlilik, benliği bir kenara bırakmayı ve karşısındakini anlamayı gerektirir. Tolstoy, ideal evliliği ruhun derinliklerinde oluşan bir anlayış ve şefkat üzerine inşa edilmiş bir bağ olarak görür. Günümüzde birçok evlilik ise ne yazık ki yüzeyde kalıyor. Hızlı kurulan ilişkiler, geçici heyecanlar ve dış etkenlerin baskısı, çiftlerin birbirini gerçek anlamda tanımasına fırsat vermiyor. Tolstoy modern çiftlere şöyle seslenebilirdi. Evlilik birlikte yaşamak değil, birlikte olgunlaşmak, birlikte büyümektir. Birbirinizin ruhunu beslemek için burada olun, sadece görünüşünüzü değil. Aynı zamanda Tolstoy, evliliğin ekonomik ya da sosyal faydalar üzerinden kurulmasını eleştirirdi. Ona göre aşk ve evlilik, maddi veya geçici nedenlerle kurulan ilişkilerle karıştırılamaz. Gerçek evlilik, insanın ruhunu besleyen, onu daha iyi bir insan yapan bir yolculuktur. Günümüz dünyasında bu derinliğin çoğu zaman göz ardı edildiğini görmek onu üzebilirdi. Tolstoy'un mesajı basittir ama güçlüdür. Sevgi, sabır ve anlayış olmadan bir evlilik sadece bir isimden ibarettir. Modern yaşamın hızlı temposu, sosyal medyanın getirdiği yüzeysellik ve bireysel tatmin arayışı, gerçek sevgi ve bağlılığı unutturabilir. Ancak Tolstoy, evliliğin bir yük değil, bir fırsat olduğunu hatırlatır. Birbirimizi anlamak, birlikte büyümek ve ruhumuzu beslemek için bir yol. Sonuç olarak Tolstoy, günümüz evliliklerine eleştirel ama öğretici bir gözle bakardı. Modern çiftleri yargılamak yerine düşünmeye davet ederdi. Aşkı ve evliliği sadece romantik bir hikaye veya sosyal bir zorunluluk olarak görmek yerine, insan ruhunun gelişimi için bir araç olarak değerlendirmemizi isterdi. Onun felsefesi bugün hala geçerli. Evlilik, iki ruhun birbirine dokunması, birlikte olgunlaşması ve sevgiyi sadece sözde değil, eylemde de yaşamasıdır.